Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi iki Mart yani bugün Becaiş ile ilgili yeni bir yazı geldi Konya Valiliğinde. Yazının detaylarına geçmeden önce kanala abone olursanız sevinirim. İzlenme oranına göre abone sayısı çok az. Şimdi yazının detaylarına bir göz atalım. dört D kamu işçilerinin dört gözden beklediği becaiş ve tayin hakları ile ilgili her gün farklı bir yazı geliyor. Her gün farklı bir resmi yazı ortaya çıkıyor. Bir yazıda işte becaiş yapmak isteyenler, tayin yapmak isteyenler yerlerini belirlesin, işte taleplerinde bulunsun diyorlar. Bir yazıda işte böyle bir şey mümkün değildir diyorlar. Tayin hakkı yok diyorlar ama ben tayin olan insanlar gördüm, biliyorum, duyuyorum. Şimdi bu nasıl oluyor? Ben de bunu çözemiyorum. Ben de daha önce kurum değişikliği yapmaya çalışmıştım. Geçici görevlendirmeyle. İlk başta genel müdürümüz kabul etmişti. Sonradan imzalamamıştı. Ortada bir karman çorman bir durum var. Şimdi yine kom-, geçen bir Çorum Valiliğinin bir yazısı vardı. Bu yazıya göre becaiş yapılabiliyordu. Şimdi de Konya Valiliği bir yazı göndermiş. Hep beraber bu yazıya bakalım. Konya Valiliği Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü on yedi nolu T İ S'e göre becaiş uygulaması diye yirmi iki Mart iki bin yirmi bir'de, yani resmi bugün bir yazısı bu. Şimdi baktığımız zaman dağıtım yerlerine ilgi. Bakan Yardımcılığı Sayın Ahmet Erdem, İşçi ve Sözleşmeli Personel Daire Baka-, Başkanlığı'nın yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir tarihli ve sayılı yazısı, sayıyı okumuyorum, uzatmaya gerek yok. Bilindiği üzere bakanlığımıza bağlı on yedi nolu Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Kolu'na kayıtlı iş yerlerinde görev yapan işçileri kapsayan bakanlığımızın üyesi bulunduğu Türk Ağır Sanayi ve Hizmetler Sektörü Kamu İşverenler Sendikası, yani başımızın belası TUİS ile yetkili işçi sendikası olan Öz Sağlık ve Sosyal Hizmet İşçileri Sendikası Öz Sağlık İş arasında bir on bir iki bin on dokuz otuz bir on iki bin yirmi bir yürürlük süreleri işletme toplu iş sözleşmesi on beş bir iki bin yirmi bir tarihinde imzalanmıştır. Personel Genel Müdürlüğü'nün ilgili tarihli yazısının ikinci maddesinde toplu iş sözleşmesinin iş ve iş yeri değişikliği başlıklı on altıncı maddesinde işçinin iş ve iş yeri değişikliğine ilişkin düzenlemeleri yapılmış olup anılan maddenin üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamesinin geçici yirmi üçüncü maddesinde yer alan sürekli işçi kadrolarına geçirilenler birinci fıkrada öngörülen şartları taşıdıkları sürece ve çalıştırıldıkları teşkilat ve birimde geçiş işlemi yapılmadan önceki ihale sözleşmesi kapsamındaki hizmetleri yürütmek üzere istihdam edilebilir. Özel güvenlik görevlilerinin bu madde Kapsamında geçiş işlemleri yapılanlar beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun hükümlerinde de tabi olmaya devam ederler. Hükmü gereğince sürekli işçi altı yüz doksan altı kadrosunda görev yapan işçiler hakkında uygulanmayacağı belirtilmiştir. Koca koca yazmışlar, altını da çizmişler, gözümüze gözümüze sokmuşlar. Bu kapsamda sürekli işçi altı yüz doksan altılı diye de parantez açmışlar. Zaten bu yaftadan bir türlü kurtulamadık. Kadrolarında istihdam edilen personelin karşılıklı yer değişikliği mümkün bulunmadığından kuruluşumuzda görev yapan personelden bu tür talepte bulunanların taleplerinin alınmaması, alınsa bile bakanlıktan red cevabı geleceğinin bilinmesi hususunda ilgili personel bilgilendirmesini rica ederim. İbrahim Akyüz İl Müdür Vekili demiş. Şimdi bu yazıda diyor ki yani becaiş yapamazsın, tayin zaten yok. Ama geçen hafta Çorum'da gelen yazıda ise becaiş ve tayin uygun görülmüştür. Çok ilginç bir durum var. Bu bir türlü bu tayin ve becaiş olaylarını çözemiyorlar. Sonuçta biz kamu işçisiyiz. Neden insanlar ailesiyle birbirlerine kavuşamıyorlar? Neden işçinin önüne böyle bir zorluk geliyor? Bunu hala anlamış değilim ki anlamak da mümkün değil. Fakat şöyle de bir durum var. Ben kendim becaiş yapanlardan, tayin yapanlardan bilgim var. Yapabilenler var. Eğer böyle bir yasa var ise bu yasayı nasıl delip bunları yapıyorlar? Eğer yok ise neden insanları birbirleriyle kavuşturmuyorlar? Yine eğer böyle bir yasa var ise Çorum'da yapabilirsin diye bir yazı yayınlanırken Konya'da neden yapamazsın diye bir yazı yayınlanıyor. Benim şu anda anladığım kadarıyla biz yani altı yüz doksan altılar hakkında o kadar çok bilinmezlik var ki il müdürleri olsun, kurum müdürleri olsun, müsteşarlar olsun, onlar olsun, bunlar olsun. Bunlar bile kendi aralarında bir bilinmezlik altında. Yani herkes bilinmemez, bilmiyor. Bazıları ben bunu bilmiyordum diyor, becaiş yapıyor. Bazıları becaişi yoktur diyor. Yani çok bir kaotik bir ortamın içindeyiz. Bizim bize bir altı yüz doksan altı yaftasını bir yapıştırmışlar. Biz bu yaftadan kurtulamıyoruz. E, kurtulamadıkça da zaten iyicene artık insanların psikolojik sınırları da zorlanıyor. Sonuçta insanlar ailelerine kavuşamıyor. İnsanlar çoluklarına çocuklarına kavuşamıyor. E, aile düzeni, aile düzeni diye ve ailemize, aile durumuna çok çok fazla önem veren hükümetimizin de bu konuda ailelerin parçalanmalarına nasıl göz yumuyor? Bunu da anlamıyorum. Sonuçta gözden ırak, gönülden ırak. İnsanlar yani nereye kadar bir bilinmezlik var. Hani bir tarih de yok. Sayılı gün çabuk geçer derler ama sayılı bir gün de yok. Ne zaman eşler birbirine kavuşacak? Ne zaman çocuklar birbirlerine kavuşacak? Bir bilinmezlik adı altında gidiyor. Hani en azından sağlık durumu ve eş durumundan bir tayin ve becaiş hakkı tanınması gerekiyor. Yani kamuda çalışan diğer işçilerle K Y K'lıların ne farkı var? Onlar tayin olunca bir şey olmuyor da K Y K'lılar tayin olunca ne olacak? Kurumun işleri mi aksayacak? Ne olacak? Bir türlü anlamış değilim. Bu konuda devlet büyüklerimizden, sendikalarımızdan, hepsinden bir ellerini taşının altına koymasını istiyorum. Çünkü bu gerçekten artık maaşı, parayı falan da geçtiler. Bunu da geçtiler. İnsanlar artık aile düzeninin olmasını istiyorlar. Birbirlerine kavuşmak istiyorlar. Bunu en yakın sürede inşallah çözülür. Çünkü şu anda yapılan toplu iş sözleşmelerine de baktığımız zaman hiç bununla ilgili bir dipnot bile geçmiyorlar. Kimse bunu gün yüzüne bile getirmiyor. Biz dile getirmeye çalışıyoruz. Diğer bütün YouTube kanallarından, diğer bütün internet sitelerinden, hepsinden de rica ediyorum. Bunlar da bunu sürekli dile getirsinler, sürekli gündemde tutsunlar ki artık aileler birbirlerine kavuşsunlar. Zaten üç kuruş maaş alıyoruz. İnsanlar artık maaşı da geçti. Bari özlük haklarımızda iyileştirimler olsun. Bugün ben bir video yapmıştım. Bu nasıl ceza diye. elli üç tane ceza maddesi varken, işçiye bu kadar zulmedilirken neden işçiler birbirlerine kavuşmasına, ailelerin bütünlüğü düzenlenmesi sağlanmıyor? Çok zor değil. Bir gecede bir K Y K'ya bakar bu iş. İnşallah bir gün bu da olur. Bu bilinmezlik geçer. Yani şu bile olsa bir sene sonra olacak, iki sene sonra olacak bile deseler yine insanların çırağı atlar. Ama şu anda bir sonu olmayan bir girdabın içine girmişiz. Orada gidiyoruz. Her zaman bu kanalda çoğu zaman hep mağduriyetlerden bahsediyoruz. Keşke müjdeli haberler gelse de müjdelerden bahsedebilsek. Sizler de şimdiye kadar bana çok destek oldunuz. Kanala bundan sonra da destek olup abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun.